Demokrasinin kılcal damarları gibi görüyorum. Elindeki kıt imkanlarla haberden habere koşan, dürüst, samimi, çalışkan gazeteci arkadaşlarımızla yerel medya Türkiye'de hem güçlü hem de büyük bir ihtiyaç. Anadolu insanının duygu ve düşüncelerine tercüman olan yerel medya temsilcilerinin ülkemizin katılımcı bir anlayışla yönetilmesinde büyük emekleriniz olduğunu, halkımızın hissiyatlarını yansıtmak, onların sorunlarına çözüm bulmak adına hayati bir rol üstlendiğini düşünüyorum. Bir siyasetçi olarak da her zaman Anadolu'nun sesine kulak vermeye çalıştım. 40 yıldır bu işin içerisindeyim. Genç bir insanken büyük bir hevesle başladığım siyasetçi gayretiyle bugünlere geldim. Ama bu siyaseti böyle büyük salonlarda elit insanlarla, seçkincilerle oturarak, gülüşerek, ahkam keserek, hükümetler kurup devirerek yapmadım. Köyleriyle, kasabalarıyla, kahveleriyle, yaylalarıyla, kışlaklarıyla birebir insanımızla temas kurmak, onu dinlemek, onunla duygularımızı, düşüncelerimizi paylaşmak üzere siyaset yaptım. Bundan dolayı ben her zaman ayağının birisi Anadolu'da, kulağının hepsi Anadolu'nun çeşitli şehirlerinde ve insanımızda, bir gözü de yerel medyalarımızın sayfalarında ve ekranlarında oldu. Hepsi diyemeyeceğim ama büyük bir kısmı binbir güçlükle ve gazetecilik namusuna halel getirmeden bu işi büyük bir aşkla yapan siz değerli yerel medya emekçileri, yerelin sesini en güzel şekilde bizlere duyurmaktasınız, kamuoyuna taşımaktasınız ve gerçekten takdir edilecek, eli öpülecek bir görev yapmaktasınız. Ben yıllarca ulusal medyayı nasıl takip ettiysem aynı hassasiyetle yerel medyada yazılanları da izledim ve dikkate aldım. Şu anda bile Manisa'da yayınlanan tüm gazeteleri ve üstüne üstelik bu dönemden itibaren Bursa'nın bütün yerel medyasını günü gününe takip etmekte, okumaktayım ve oradaki haberleri görmekteyim. Büyük imkanlar ve büyük paralarla ulusal düzeyde bu işi yapanların yerel medyaya da bir göz gezdirmelerini rica ediyorum. Yerel medyadaki iş disiplini, habercilik anlayışı, gündem takibi, köşe yazılarının içeriği, hatta çoğu gazetenin görsel içeriği ulusal medya kuruluşlarının pek çoğunun önünde bulunmakta. Şunu samimiyetle söylüyorum. Ulusal gazetelerde artık tek tipleşen habercilik anlayışının aksine yerel gazetelerde kimi zaman ciddi edebi yazılara, hatta çok güzel mizaha rastlıyorum. Son zamanlarda ulusal basınımızda edebiyata ve mizaha rastlayanınız var mı bilemiyorum. Ama ben bunu yerel medyamızda bulabiliyorum.
Manisa'da, İzmir'de, Antalya'da, Muğla'da, Denizli'de bölgemiz olarak katılan 8 ili dikkate aldığımızda son derece nitelikli yayınlar yapan yerel ve bölgesel medyamız var. Muğla bunlardan birisi. Biraz önce söylemiştim. Muğla 70 gazetesi, 24 televizyon ve radyosu, bir dergisiyle ülkemizin en güçlü yerel medyasına sahip illerimizden birisi. Yerelde ne kadar kaliteli iş yaparsanız bu kalite merkeze de yansıyacaktır. Siz halkın sesine ne kadar çok yer verir ve onu yansıtırsanız merkez de buna kayıtsız kalmayacaktır. Değerli dostlar, biz yerel medyanın güçlenmesi elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Kanunlar, mevzuatlar, hatta bunları geliştirerek, güncelleyerek ihtiyaçları karşılamaya çalışıyoruz. Basın İlan Kurumu aracılığıyla sizlerin resmi ilan gelirlerini arttırmak için büyük çabalar harcıyoruz. Bazılarının art niyetli söylemlerinin aksine ben geldiğim günden itibaren duyuyorum, resmi ilanlar kesilecek, şöyle olacak, böyle olacak. Aksine biz bunları kesmek bir yana misliyle arttırdık. Her yıl tarifelere zam yapmak suretiyle inşallah önümüzdeki yıl Ocak'tan itibaren de resmi ilan tarifelerinde artışa gideceğiz. Ama 2012 yılı içerisinde sadece 250 milyon liraya yakın 250 trilyonluk bir resmi ilan dağıttığımızı ifade etmek istiyorum. Burada bütün kuruluşlarımızın en üst düzeyde temsilcileri var. Başta Radyo Televizyon Üst Kurulumuzun değerli başkanı olmak üzere, TRT'nin Sayın Genel Müdürü olmak üzere, Basın Yayın Enformasyon'un Sayın Genel Müdürü ve yardımcıları olmak üzere, Anadolu Ajansı Genel Müdürümüz Japonya'da bulunduğu için Sayın Genel Müdür Yardımcısı Ebu Bekir Şahin ve diğer arkadaşları aramızdalar. Ve çok güzel programlar, çok dolu programlar yapılacak 2 gün zarfında. RTÜK'ün yeni yasasını 2011'in Mart ayında çıkarırken sizlere bütün paydaşlarımızı dinleyerek adım attık. Sizleri büyük medya kuruluşları karşısında avantajlı bir duruma geçirmek için elbette önemli maddeler koyduk. Zorunlu kesintilerin oranlarını düşürdük. Unutmayın, radyo televizyon dediğimiz zaman %10'luk reklam payından RTÜK'e ödenen para %10'dan %3'e düştü. Bunu büyük bir katkı olarak düşünebilirsiniz. Yine televizyonlara sağladığımız reklam desteği çeşitlendi ve 1,5 yıldan bu yana uygulamalarımızda Radyo Televizyon Üst Kurulumuzun yeni kanunun ne kadar faydalı ve yararlı olduğunu gördük. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu bugün 15 farklı kanalıyla hizmet görürken TRT Anadolu kanalı ile sizlerle işbirliğine girdi. Bir taraftan eğitim amaçlı, bir taraftan da arşivlerinden yararlandırmak üzere.
Basın Yayın Enformasyon Genel Müdürlüğümüz ki doğrudan ilgili kuruluşumuzdur. Sizlere çok önemli hizmetler yapıyor. Bir taraftan sarı basın kartları ile ilgili AFLA uygulaması ve gri pasaport uygulaması ile yurt dışına çıkışlar ve diğer konularda tamamen taleplerinizi yerine getirmiş bulunuyor. Değerli dostlar, bugün çok önemli bir konu için bu toplantıyı yapıyoruz. Her toplantımızın genelde hukuki mevzuat, teknik imkanlar, yerel basına destekler, bunlar konuşuluyor. Ama önemli bir de teması bulunuyor. Bu toplantımızın da ana teması teknoloji. Hayatımızın her alanındaki hakimiyetini sürdüren teknolojide gelinen son nokta. Bilim adamlarımız, gazetecilerimiz 2 gün boyunca bizlerle birlikte olacaklar ve özellikle iletişim alanındaki bu teknolojilerin gelişmesindeki son geldiğimiz noktayı uygulamalı olarak sizlere takdim edecekler. Arabalarımızdan evlerimizde kullandığımız eşyalarımıza kadar hayatımızın her alanında teknolojik alanda hızlı bir gelişim ve dönüşüm yaşıyoruz. Sayın Rektörüm hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitemizin Sayın Rektörü de aramızda. Valiler, genel müdürler derken değerli dostumuzu ihmal ettim. Bu sene Sıtkı Koçman Üniversitemizin yeni eğitim öğretim yılının açılışında da birlikte olmuştuk. Çok başarılı rektörümüzü ben de candan selamlıyorum. Yeni bir üniversite, fakülte mi, yüksekokulun kurulması Bakanlar Kurulu'ndan geçmişti. Neydi bilemiyorum. Yabancı Diller Yüksekokulu muydu?